İyi akşamlar. Bugün 15 Şubat 2020 Cumartesi saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda 1297. Sayısal Loto oyunun çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 4.931.492 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 1.972.596 Türk Lirası. Geçen çekilişimizden devre tutarımız bulunmamaktadır. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1'den 49'a kadar sıralı olarak dizilmiş topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor. Numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şanslar dileyerek 6 şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. Bu çekilişin ilk şanslı numarası 27. 30, 34, 15, 24 ve son şanslı numaramız 5. Çıkan şanslı numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. 27, 30, 34, 15, 24, 5. Çıkan şanslı numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde veriyorum. 5, 15, 24, 27, 30, 34. Tekrar ediyorum. 5, 15, 24, 27, 30, 34. Sayısal Loto oyun çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.